Kemal, seçimi bu sefer de kaybedersek ülke olarak resmen sıçarız. Bakarız ya. Önemli olan muhalefet bakanlığını kaybedersem sıçarız. Nasıl yani? Muhalefeti diyorum, muhalefeti. Eğer kaybedersek işler sarpa sarabilir. Anlamadım ki ben bir şey. Diyorum ki muhalefet makamını Erdoğan'a kaptıracak göz yok bende. Kemal sen kafayı mı yedin ya? Asla ana muhalefet lideri olamayacaksın Erdoğan. Kemal bence sen emekliye ayrıl be. Öyle deme la. Sen A K P'nin muhalefette olduğunu düşünebiliyor musun? Ulan bir ayda erken seçim yaptırırlar adama. Allah sen bu kafayla muhalefet liderliğini de bana kaptıracaksın Kemal. Ne? Kürt oylarını mı kazanmamız lazım? Demirtaş'ı serbest bırakalım. Yıl iki bin bir. Piyasalarda daha önce belediye başkanlığı yapmış Erdoğan rüzgara esiyor ve bu lodos beraberinde yeni bir parti ortaya çıkarıyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi. Erdoğan hocası ve siyasal İslam'ın ete kemiğe bürünmüş hali olan Erbakan'dan iktidar olmayacağını anladıktan sonra girdiği trebel enfeksiyonlarla aynen şöyle söylüyordu. Kardeşim biz bıraktık o işleri. Hangi işleri? Siyasal İslam bize göre değil birader. Oy potansiyelini sabitlemekten başka bir şey yapmıyor. Yeni program nedir? Birader biz liberal, realist, demokrat, hatta Allah affetsin yeri gelince laik olacağız. Diyerek artık milli gömleği çıkarıp kemik parti oyundan vazgeçmiş, Türkiye'nin dört bir yanından oy toplamaya başlamıştı. Tayyip Erdoğan demokrasi, Avrupa Birliği gibi özgürlüğü dibinize kadar yaşatacağım tarzında vaatler veriyor. Gün geçtikçe Genç Partisi'ne yüz binlerce oy kazandırıyordu. Geleneksel laik yargının abartıcı irtica düşünceleriyle zamanında baskılanan Erdoğan mağdur rolüyle artık Türkiye'nin en popüler adamı olmuştu. Hem de bütün bu vaatlerini başbakan adayı olarak değil parti genel başkanı olarak yapıyordu. İşin ilginç ve can alıcı kısmı ise laik ve sol gruplarda yeni partinin farklı fikirleri ve eğilimleri bir araya getirebilecek potansiyele sahip olduğunu düşünmeye başlayarak AK Parti'yi yenilikçi muhafazakarlar diye adlandırarak oy vermekten çekinmediler. Büyük bir hata yaptıklarını fark ettikleri zaman ise Galatasaray'ın UEFA Kupası'ndaki ter kokusu hala geçmemişti. Diğer siyasi partiler de yeni partinin iktidar olma potansiyelinden korktukları için hep bir ağızdan A K P'ye sallamaya başlamışlardı. Kimileri A K P iktidarında ciddi rejim sorunları olacağını vurguladı. Kimileri de Türkiye'nin yeniden yirmi sekiz Şubat'lara gireceğini söyledi. Hatta eski hocaları Erbakan ise Türkiye'yi çoluk çocuğa mı emanet edeceksiniz diyordu. Ama A K P birader bizde her şey demokrasi üzerine kurulu buyurun dedi. Böylece AK Parti ilk girdiği iki bin iki seçimlerinde yüzde otuz dört oy alıp tek başına iktidar olarak cümle alemi şaşkına çevirmişti. Senelerdir iktidar ateşiyle yanıp tutuşan çakma yenilikçiler artık Türkiye'yi yönetiyordu. iki bin iki seçimleri sadece A K P'nin değil aynı zamanda C H P'nin de dönüm noktasıydı. Baykal ve elit C H P. C H P Türkiye'nin en köklü partisiydi. İsmet İnönü'nün genel başkan olduğu dönemlerde piyasalarda genç Deniz Baykal havası vardı. Baykal çok detaylı bir araştırma yaparak C H P'nin yanlış politikalarıyla yıpratıldığını yazdı. Baykal malı anlatır gibi anlatmak gerekirse şunu söylüyordu. Demokrat Parti ve Adalet Partisi gibi iktidarı oynayan partiler halkın muhafazakar değerlerine saygı gösterirken C H P halka dans öğretmeye çalıştığı için halk tarafından dışlanıp elitlerin partisi olarak tanımlanıyordu. Bu yüzden de her zaman başarısız oluyordu. Baykal'ın bu haklı tespitini o zamanlar partide güç kazanmaya başlayan Bülent Ecevit keşfetmiş ve Baykal'ı partiye üye yapmıştı. İşte Baykal'ın C H P siyasetine girişi böyle oldu. Daha sonra Türkiye'nin kurucu partisi kapatıldı ve bin dokuz yüz doksan iki yılında tekrar küllerinden doğdu ve başına da Deniz Baykal geçti. Atatürk, İnönü ve Ecevit'ten sonra Baykal partinin dördüncü resmi lideri olmuştu. iki bin iki yılında iktidara A K P'ye kaptırsalar da muhalefeti avuçlarının içine almıştı. on yıllık genel başkanlık kariyerinde yüzde yirmilik oy oranına ulaşmıştı. Fakat Erdoğan seçimi kazansa da önünde büyük bir siyasi yasak vardı. Erdoğan bu yasağın kaldırılmasını istese de Anayasa Mahkemesi bunu kabul etmedi. Bu durum üzerine Deniz Baykal'ın da Erdoğan'ı bu konuda desteklemesiyle Anayasa Mahkemesi artan kamuoyu baskısıyla Erdoğan'ın siyasi yasağını kaldırdı. A K P'nin beş yıllık iktidarı sürecinden sonra iki bin yedi seçimleri oldu. Ve Deniz Baykal'ın bir önceki seçimlere kıyasla oy oranında büyük ölçüde değişiklik oldu dersem inanmayın çünkü yüzde bir bile artmadı. Hatta oy kaybetti. AK Parti ise yüzde kırk altı oy alarak uzun zamandır görülmeyen rakamlarla milletin önüne geliyordu. Türkiye uzun zamandır tek başına iktidar görmüyordu ve Erdoğan bu büyüyü ikinci defa bozmuştu. Dostum Erdoğan kaptırdı gidiyor. Millet hala onun vaatlerine inanıp oy veriyorlar. Ne yapmamız lazım? Sen laiklerin ben de milliyetçilerin oyunu aldık mı tamamdır o iş. Ma... Mantıklı mı sence o? Devlet Bahçeli'ye mantık mı soruyorsun bre gafil? Haklısın. İşte C H P ve M H P ise seçimlere aynen bu kafayla girdi. Hiçbir başarılı parti çekirdek tabanına seslenerek seçime girmez. Çekirdek taban zaten destek veren, sırdaş olan yol arkadaşıdır. Ama gel gör ki zamanı geriye alıp bunu Bahçeli ve Baykal'a anlatalım. C H P kendi tabanı üzerinden politika yapsa da A K P, özellikle vurguluyorum, o döneme kadar asla ben çok Müslümanım demedi. Yani kendi tabanına değil ortaya oynadı. Böyle bir kampanya yapmadığı için de çekirdek seçmeni tarafından eleştirilmedi. Erdoğan çok zekice davranarak bütün kesimlere oynadı. Karakterleri öyle olduğu için değil ha. Seçim böyle kazanıldığı için bu şekilde davrandılar. Bu reklam kampanyasıyla çekirdek tabanının yanına ikinci bir tabaka oluşturdu ve böylece oy oranı yüzde ellilere merdiven dayadı. Ayrıca ortada bir de apolitik seçmen vardı. Siyasetsiz seçmen olarak adlandırılan bu kesimi Deniz Baykal hiçbir zaman umursamadı. Yeniler bilmez ama o zamanlar tam bir A K P muhalefeti olan M H P ve Devlet Bahçeli ise böyle bir seçmen profili olduğundan bile habersizdi. Fakat A K P siyasetsiz seçmeni de gözüne kestirerek oy oranlarını arttırıp radikalleşme yolunda emin adımlar atmaya devam etti. İki genel seçim kaybeden Deniz Baykal'a en büyük darbeler mağlubiyetle değil kasetle vuruldu. Şu reklam kampanyasını değiştirsek mi beyler? Yani biraz daha genele oynayalım biz de. Tayyip Erdoğan'dan neyimiz eksik oğlum? Belki bir İmamoğlu'muz yok ama efendim haberler kötü. Ne oldu? Amatör kategorisi trend topik olmuş. Ne güzel, ben de çok seve... Ananı avradını. iki bin on yılı Deniz Baykal'ın skandal yılıydı. Mevzuları derinlere çekip sulu sulu patavatsız şakalar yapmak istemediğim için konuyu atlamak istiyorum. Baykal bu durum karşısında genel başkanlıktan istifa etti. Ama hala seksen yaşını geçmesine ve iş göremez hale gelip Stephen Hawking modunda olsa bile milletvekilliği görevine devam edip maaş aldığı da ayrı bir ironi ama siktir edin, duruma karşı mı geleceğiz? İşte komik değil. Beyler parti büyük bir darbe aldı. Birkaç ay sonra referandum var. Ben bu devleti okyanus ötesindeki çakma imamın ellerine bırakmam. Haberiniz olsun. Ne yapmamız lazım efendim? Tabii ki de kaybettiğimiz laik kanadın oyunu almamız lazım. Sıçtık. Baykal'dan sonra herkesin gözü son yıllarda parlayan Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrildi. Kafasında ilk başta genel başkanlık yoktu ama toplum baskısı onu eninde sonunda başkan seçtirdi. Atatürk, İnönü, Ecevit gibi büyük siyasilerin koltuğuna oturmak onun için büyük bir gururdu. Ama gururlanacak zaman değildi, zira koltuğuna oturduğunda büyük bir enkaz devralmış ve üç ay sonra Türkiye'yi baştan aşağı değiştirecek bir referandum yaklaşıyordu. Bırakın parti kadrolarını veya ekip arkadaşlarını değiştirmeyi, kutlama yemeği yapacak vakti bile yoktu. Derhal referandum için kampanyalarına başladı. Bu referandum yargı kadrolarının baştan aşağı değiştirilmesi anlamına geliyordu ki bu işten en çok okyanus ötesindeki imam faydalanmak istiyordu. Bu yüzden iktidar partisi A K P bu referandum için evet çağrısı yaptı.
C H P bu referandumdan büyük bir yara alacaktı. Zira yargıdaki kadroların büyük bölümü partiyle fikirdaştı. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu evet oyu çıktığı takdirde ülkenin önemli yargı makamlarına Fethullahçı bireylerin atanacağını bas bas bağırarak vurguluyordu. Ama iki bin on referandum seçimlerinde halk tehlikeye kulağını kapattı ve sandıktan yüzde elli sekiz evet çıktı. Kemal ilk darbeyi ve yenilgiyi almıştı. Beyler tam anlamıyla fiyasko. Fethullahçılar artık devletin içine kadar sızacak. Tamam, bu kötü haber ama hala iyi bir haberimiz var. Nedir o? Okumuş adamın oyu bizde be kardeşim. Ya Kemal bir yürü git be kardeşim ya. A K P bu andan itibaren C H P'ye karşı farklı ve çok etkili bir reklam kampanyası yürütecekti. Öyle ki bu kampanya günümüze dek varlığını sürdürecek ve seçimleri her seferinde manipüle edecekti. Yeni plan şuydu. Bütün sorumlulukları iktidarda dahil olsan muhalefete yükle. Yeni Türkiye söylemiyle eskide kalan tüm kötülüklerin faturası vergisiyle birlikte abartılarak C H P'ye kesiliyor ve sanki ülkeye hep C H P yönetmiş imajı çiziliyordu. A K P seçmeninin okuma yazma oranı C H P'ninkine nispeten radikal bir şekilde düşük olduğu için bu imaj her yıl geçerliliğini koruyordu. Artık C H P katı laik, asık suratlı siyasilerin partisiydi. Bu A K P'nin muhalefete karşı büyük bir başarısıydı. Ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu bu politika karşısında oldukça yumuşak davranıyor ve ilerleyen dönemlerde belirecek C H P zihniyeti kavramını kestiremiyordu. Sesleneceği seçmen kitlesini değiştirip hatta gerekirse seviyeyi biraz daha aşağı çekip düşmanının taktiğiyle savaşmak yerine okumuş adam rolüne giren Kemal Kılıçdaroğlu her seferinde boca ediyordu. Siyasetin bel altı saldırı türü olduğu bu dönemlerde Erdoğan'ın kavga tuzaklarına düşen C H P eskisiyle bağlarını koparamıyor, bu yüzden de yeni söylemler geliştiremiyordu. İnsanların geleneksel laik kanattan sıkıldığını bile analiz edemeyen C H P kapana kısılmış, A K P'nin gün geçtikçe büyümesini seyrediyordu. Fakat referandum bitti diye kendini salma Demokrat abi, çünkü önümüzde iki bin on bir genel seçimleri var. Bu seçimler bazıları için bir önceki referandumun garanti belgesiydi. Seçime gidilen süreçte bir başka muhalefet partisi olan M H P büyük bir darbe aldı. Partinin önemli isimleri tıpkı Baykal gibi kaset skandallarıyla gündeme geldi. Bu durum M H P'yi baraj altında bırakırsa A K P tek başına iktidar olmanın gücüyle anayasayı değiştirebilirdi ama Kemal Kılıçdaroğlu M H P'nin elinden tutarak A K P'nin tek başına anayasayı değiştirmesine izin vermedi. Bu durum A K P için hezimet olsa da C H P için zafer değildi. Bu andan itibaren parti içerisinde iç çatışmalar olmuş ve Kemal Kılıçdaroğlu büyüyen A K P dışında bir de parti içerisinde uğraşlar veriyordu. Bunlar olurken Kemal Fethullahçılar ve A K P için yeni bir plan geliştirdi. Bırakın birbirlerini yesinler planı. Öyle ki Fethullah A K P'ye darbe vurunca oh tamam kazandık bir sonraki seçimi diye rahatlarken sonuçlar karşısında şok olmuştu. Erdoğan Kemal'in isteklerinden en ufak bir darbe almadan kurtulmuştu. Çünkü ortaya mağdur bir Erdoğan imajı daha çıkmıştı. Kemal kafayı yemek üzereyken Cumhurbaşkanlığı seçimleri de yaklaşıyordu. Bu yüzden kanlı bıçaklı oldukları M H P ile masaya oturup anlaşmak zorunda kaldılar. Ortaya kamuoyunda popüler olmayan Ekmeleddin İhsanoğlu fiyaskosunu çıkardılar ve Erdoğan kesin bir şekilde Cumhurbaşkanı da seçildi. Muhalefetin bu yanlış aday seçimi Erdoğan'ın koltuğunu da sağlamlaştırmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu yaptık bir yanlış toparlayacağız diye Haziran iki bin on beş seçimlerine girdi ve H D P'yi de kullanarak bir seçim planı gerçekleştirdi. Seçim sonucunda C H P'nin planı tutmuş, A K P seçimi kazanmış ama ilk defa tek başına iktidar olmamıştı. Fakat A K P sonuçtan rahatsız oldu ve beş ay sonra yeni bir erken seçim hazırladı. Bu süreçte ülke içerisinde bombalar patlıyor, her hafta birileri ölüyordu. Bu durum tabloya yansıdı ve beş ay sonraki seçimlerde A K P tekrar iktidar oldu. Kısa bir süre sonra on beş Temmuz olayları gerçekleşti ve işte bu andan itibaren A K P başkanlık sisteminin şart olduğunu öne sürerek iki bin on yedi yılında geniş yetkilere sahip başkanlık referandumunu halka sundu. C H P çok az bir farkla bu referandumu da kaybetti. Daha sonra bu geniş yetkilere sahip bir cumhurbaşkanı seçilmesi gerekiyordu. İşte bu andan itibaren basiretsiz Kılıçdaroğlu söylemini kulağa asan Kılıçdaroğlu piyasaya Muharrem İnce'yi çıkardı. Muharrem oy oranını arttırmayı başarsa da Tayyip Erdoğan geniş yetkilere sahip cumhurbaşkanı seçildi ve ne olduysa bu andan itibaren başladı. Muharrem İnce seçimlerde C H P tarafından darbe yediğini, reklam kampanyasını C H P'li üst düzey yöneticilerin engellediğini duyurmaya başladı. Bu yüzden partiden ihraçlar ve istifalar yoldaydı. iki bin on dokuz yılına geldiğimiz zaman yerel seçimler gündemdeydi. C H P bu sefer parti kökeninden adaylar değil daha çok sağa yakın isimleri piyasaya çıkardı ve A K P'nin başarısız göçmen politikası başta olmak üzere çeşitli sebeplerden dolayı halk oyunu C H P'den yana kullandı. İşte kırmızı C H P söylemi de ne olduysa bu dönemden sonra oldu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu, senelerdir planın programın var diye diye hiçbir şey yapmadın ve başına geniş yetkilerle, hatta tabiri caizse süper güçlerle donatılmış bir iktidar musallat ettin. Yerel seçimleri kazandın ama önünde dört yıllık bir süreç var bir sonraki seçim için. Bir şeyler yap ve iktidar oylarını kaybetsin. C H P veya diğer muhalefet partilerinin bu andan itibaren hiçbir şekilde reklam kampanyası yapmasına gerek yok. Çünkü iktidar kendi kendini batıracaktı. Erdoğan'ın ben yaptım oldu şeklindeki tavırları, A K P'nin gün geçtikçe kadrolaşması ve ortaya çıkan muamma yolsuzluk skandallarıyla ülke bir kaosun eşiğine gelecekti. Suriyeli mültecilerin oluşturduğu ekonomik ve kültürel kriz yetmiyormuş gibi piyasaya cahil, okumamış, kafayı bağnazlıkla bozmuş eşcinsel Afgan ve Pakistanlı mülteciler de çıkarak işin içine iyice edilmişti. Erdoğan'ın kendi alanı olduğu ekonomiye çok üstün zekasıyla müdahale etmesi piyasanın cahil olmasından ötürü geri tepmiş ve ekonomik bir kriz ortaya çıkmıştı. Yüce Türk milleti her geçen gün fakirleşerek geçim derdine düşmüş, paçayı nasıl kurtaracağını hesaplıyorken iktidar Türk Hava Yolları'nı Türkiye Hava Yolları'yla değiştireceğim diyerek halkı pek de umursamıyordu. İktidar demişken ana muhalefet ise bu dönemlerde bunları vurgulamak yerine Kemal durumlar çok kötü. Halkın cebindeki para eriyor. Gençlerin ümitleri tükeniyor. İktidar her geçen gün büyük bir enkaz bırakıyor. Ne yapacağız? Helalleşeceğiz. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu seçime doğru giden Türkiye'de tuhaf bir ruh haline bürünüyordu. Bunu sizlere basit bir şekilde anlatmama izin verin. Sayın Kılıçdaroğlu, planımız programımız nedir? Bak Sayın Ali Babacan, ben muhafazakar adamım. O yüzden bana güvenin. Ama realist bir plan program belirlememiz lazım Sayın Kılıçdaroğlu. Bak Sayın Meral Akşener, ben milliyetçi bir adamım. O yüzden bana güvenin. Ya muhterem sen, muhterem namazı kılayım ondan sonra devam edelim. Hatta işi daha da ileriye götürerek H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın da haksız yere içeride tutulduğunu ve gün gelince iktidar olduklarında serbest bırakacağını söyleyerek zaten alması zor olduğu A K P ve M H P oylarını da çöpe atarak stratejik hatalar yapıyor. Ne buluyorsun bu Selahattin'de, abartmıyor musun? Selahattin'in sesi büyük olacak yalnız. Halbuki Kemal Kılıçdaroğlu özgürlük, adalet, demokrasi gibi Türk milletinin çok yabancı olduğu kavramlar yerine sofranıza ekmek koyacağız, çok nefret ettiğiniz mültecileri evlerine yollayacağız ve bunun için de mancınık sistemiyle çalışacağız diye kampanya yürüseydi bugün parti oyları daha da artmış olacaktı.
Parti oyları derken A K P'nin oy oranlarının eridiğini, C H P'ninkinde de çok fazla bir değişiklik olmadığını göz önüne alırsak demek ki parti doğru politikaları izlemiyor. Otoriter Erdoğan bu dönemde zıt kutupları bir araya toplamayı başarmış ve muhalefet altılı masa adı altında bir araya gelip milletin sorunlarına çözüm aramaya başlamıştı. İnsanlar aa şimdi çözüm önerileri gelecek derken muhalefet sadece Ali Nazik'in yanında şalgam mı içilecek, ayran mı diye tartıştılar. Süreç çok önemli arkadaşlar. Seçime yaklaşılan bu dönemde partiye zarar verebilecek bütün isimleri disiplin kuruluna sevk edip tasfiye etmemiz gerekiyor. Harika. Vatandaşı küfreden belediye başkanı ve gençleri fişleyen milletvekili hakkında işlemleri başlatıyorum. Bülent Arınç'la da helalleşeceğiz, rahat ol. Bu arada Tanju'dan başla. İşte kırmızı A K P. C H P'nin artık yaklaşan seçimlerde kendinden emin bir şekilde yeni iktidar olduğunu ilan etmesiyle piyasaya parti tabanından birçok otoriter kafa çıkıyor. C H P milletvekili Eren Erdem'in partiye yönelik eleştiri yapan genç kitleye karşı sert ve baskıcı yorumlarıyla bu isimleri A K P'ye karşı fişlemesi iktidarın lacivert versiyonunu akıllara getiriyor. Eren Erdem Kemal dedeme eleştireni gün gelince şamar olanı yapacağız diyerek minik iktidarcılık oynamış. Yediği linçten sonra da Twitter aleminde çeneyi kapamıştı. Demokrat dede neden Eren Erdem'i şutlamıyorsun? Neden torunlarını yani gençliği savunmuyorsun? Eren Erdem büyük torun diye mi? Yoksa bilmediğimiz başka bir şey mi var? Veya vatandaşa ana bacı sövüp seviyesiz bir karakter olduğunu gösteren Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca gibi isimlerin partiye zarar verecek hareketlerine karşı neden Kemal Bey üç maymunu oynamayı tercih ediyor? Ya da büyük bir umutla piyasaya çıkan Ekrem İmamoğlu neden Tayyip Erdoğan versiyon iki bin iki şeklinde takılıyor? Nagihan Alçı gibi toplumun yarasına tuz basan sözde gazeteciler ile neden aynı kadrajda görünüyor? Tanıdıklarına neden rantçılık yapıyor? Neden İ B B Belediye Başkanı iken Trabzonspor nasıl geçirdi triplerine giriyor? Neden aktrollere seçimin kaderini etkileyecek falsolar veriyor? Yoksa İmamoğlu bir şaşırtma mı? Ne? Yusuf Kayaalp Ekrem İmamoğlu'nu eleştirdiği için Mansurcu tayfanın önderi konumuna mı yükseldi? Saçmalamayın. Türkiye sancılı bir dönem geçiriyor ve bu zamanlarda muhalefeti eleştirmek kimi taraflara göre iktidar projesi anlamına geliyor. Hatta Türk dünyasındaki testisli hareketleriyle bilinen ünlü düşünür Evliya Yusuf Kayaalp'in Twitter üzerinden İmamoğlu ve C H P eleştirilerine bazı oktrol kesimler tarafından sert cevaplar gelmişti. Üstün zekasıyla çevreye nam salan Yusuf Kayaalp'in A K P tarafından fonlandığını dahi iddia eden kesimler türemişti. Yusuf Kayaalp ise vergi interaktif sitesine girip vergi borçlarını gördükten sonra böyle bir şeyin mümkün olmayacağını Türkiye'deki en mantıklı bireyle yani kendisiyle tartıştı. A K P fonunun inandırıcı olmadığını gören Y K muhalifleri destursuz bir şekilde Yusuf Kayaalp'in bu sefer de Zafer Partisi'nden fonlandığını öne sürmüşlerdi. Muhalefete muhalefet etmek Twitter aleminde fon anlamına geliyor anlayacağınız. Halbuki entelektüelliğiyle bilinen Profesör Doktor Yusuf Kayaalp iktidarın bugün bu denli güç kazanmasında muhalefetin de payı olduğunu vurgulamaktan başka hiçbir şey yapmamıştır. Fakat böyle âli cenap bir adam muhalifler tarafından Şişko Jahrein lakabıyla bilinen Ahmet Sonuç'un köpeği olmakla suçlanıyor. Halbuki muhalefete muhalefet yapan genç kesimin parlak olarak adlandırdığı Jahrein algısı tamamen gerçek dışıdır. Zira Yusuf Kayaalp bir gün bilardo oynarken topları deliğinden kaçırmıştı. O toplar günümüzde güneş sistemi olarak biliniyor. Yusuf Kayaalp hiçbir parti tarafından fonlanmadığı gibi hiçbir partinin güdümünde çalışmıyor. Her ne kadar bununla ilgili teklifler alsa da o sadece mecliste altı yedi liraya kebap yedikten sonra işsizlerin aç olduğunu vurgulayan sözde milletvekillerini eleştiriyor. iki bin yirmi üç Türkiye için büyük bir dönüşüm olacak ama daha önce de söylediğimiz gibi Türk milleti değişmedikçe hükümetler değişmiş neye yarar?
Bu videodan sonra gelecek kaygısı yaşıyorsanız üzülmeyin dostlarım. Sizlere gerçek potansiyelinizi fark ettirecek bir kitap önerisinde bulunmak istiyorum. Kaygısızlar Kulübü. Hedefleriniz, potansiyeliniz ve yapabilecekleriniz konusunda sizi motive edecek, size rehber olabilecek bu eseri mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Kitabı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.